Biz İzmir'den iki firma otuz tane montaj elemanıyla beraber geldik.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
A G T satarken yani gönlüm daha rahat olacak. Bugün öğrendiğim belgeler E sıfır ve Blue Angel gerçekten sağlık açısından çok önemli ve ben de bu yüzden e, müşterilere önerirken gönül rahatlığıyla önerebileceğim.
Özellikle sorunla karşılaştığımız dönemde kalite kontrol bölümümüzün ciddi anlamda çok kısa sürede müdahalesi hem ustalarımızda hem de nihai tüketici açısından bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. A G T kullanımında kalitenin ismiyle bize ciddi bir gelir elde ettiriyor.
Dışarıda arabalar yapıldığını biliyoruz, merakımız ama evet ya burada da çok otomasyon şekilde ürünler çıktığını fark ettim. Evet, e, Türkiye'de A G T'nin varlık göstermesi beni gururlandırdı.
A G T kendi kalitesine eşdeğer güzel bir gezi düzenlemiş.
Tabii fabrikayı gezmem benim güvenimi arttırdı. Aşırı derecede mutlu oldum.
Parkenin üretiminden olsun ilk aşaması ağaçken ve diğer direkt parke, laminat parke şekline gelinceye kadar her bütün aşamaları gördük yani. Yani bugün mesela fabrikayı gezerken fabrikada çalışan insanların daha dikkatli olduğunu ve daha düzenli olduğunu o şekilde gördük. Bazen çoğu şey üstün teknolojiyle yapıldığı için gayet yani insan gücüne de pek gerek kalmıyor. Özellikle makineler olsun. Hepsi son teknolojiydi. Gayet memnunuz o açıdan.
A G T kendi kalitesine eşdeğer güzel bir gezi düzenlemiş. İlk başladığı günden beri A G T'nin kaliteye verdiği önemle beraber günden güne daha da büyüdüğü için kalitenin en büyük avantajımız olmasından mutluyuz.